Bu kadar yeter. Artık yeter. Antara böylesine korkunç bir şeye başvurarak Guddan'dan inanılmaz bir şekilde nefret ettiğini kanıtladın. Onun onurunu yok etmeye çalıştığın için bunun bedelini çok ağır ödeyeceksin. Seni katiyen affetmeyeceğim. Ve sana söz veriyorum. Pişman olacaksın. Pişman olacaksın.
Sen kendini Bay Honda olarak göstererek beni kandırıyordun. Bu evin ve tüm servetin sahibi benim. Bunu benim adıma devredilen mülk için mi yaptın? Tokatını beni korkutacağını mı düşünüyorsun? Sözleşmeyi korkudan imzalayacağımı mı düşünüyorsun? Gerçekten mi ha? Hayır, tabii ki hayır. Böyle olmayacak. Ne olacak? Ne olacak biliyor musun? Mahkum olacaksın. Seni paran için yalvartacağım akşam. Akıllı olduğunu düşünüyorsun. Bekle ve gör. Hepinizi evsiz bırakacağım. Kimse yardımınıza gelmeyecek. Hiç kimse size acımayacak. Size söylüyorum, beni dinleyin. Hiçbir şeyin kalmayacak. Hiçbir şeyin kalmayacak ve ben intikamımı alacağım. Her şeyi bildiğine göre abimi öldürdüğümü de biliyorsun ha? Bunu biliyor musun? Ve şimdi aileni hepsini yok edeceğim. Bunu ben yapacağım. Önce bu yaşlı cadıyı öldürerek başlayacağım. Onu kendi ellerimle öldüreceğim ve sonra hiçbir işe yaramayan Guddan'ı ortadan kaldıracağım. Bütün bunları bana ihanet etmek için mi? Bunun için mi yaptın Akşat ha? Gerçekten mi? Bu bir hata değil. Kendi mezarını kazdın.
Antara!
Hayır Akşat. Servetini ve mülkünü geri alana kadar sinirli tepkiler vermene izin veremem. Tüm çabalarımız boşa gidecek. Hedefime ulaşmaya bu kadar yaklaştıktan sonra kaybedemem. Böyle yapmayı bıraksan iyi olacak. Lütfen yapma. Sanırım elbisenin kalitesi iyi değildi. Ya da terzi bir hata yapmış olmalı. Bu yüzden bluzumun kayışı çözüldü.
Anne, iyi misin sen?
Hayır anne, doğru zaman değil. Duygularını kontrol et lütfen.
Pekala. Sorun değil Guddan. Hiç sorun değil. Herkesin başına gelebilir. Bu tür olayları çok ciddiye almamak gerekir. Şimdi git. Hadi git ve biraz dinlen, tazelen. Yani kıyafetlerini değiştir ve sonra tekrar görüşürüz.
Evet Guddan, bence de yukarı çıkıp biraz dinlenmelisin. Üzgün olmalısın. Son anda şansın yaver gitti, çok şanslısın. Yoksa utançla karşı karşıya kalacaktın. Bu korkunç olurdu. Bana o terzinin numarasını ver, gidip onu azarlayayım. Böyle bir hatayı nasıl yapabilir? Odana git ve biraz dinlen.
Evet, gerçekten Antara annem çok haklı. Terzinin hatası olmalı. Bunun için kesinlikle cezalandırılmalı.
Kim olursa olsun suçluyu bağışlamayacağım. Herkesin önünde küçük düşürüldü. Bunun hesabını soracağım, size söz veriyorum. Bunu yapan cezasını çekecek.
Gel anne.
Hayır. Zahmet etme lütfen. Ben bir süre yalnız kalmak istiyorum.
Anne.
Bay Honda bir şeylerin yanlış gittiğini nasıl anladı? Neden kurtarmaya geldi Guddan'ı he? Biraz eğlenmek istedim ama hiç eğlenemedim. Onu kim bilgilendirdi? Bu nasıl mümkün olabilirdi? Nasıl?
Antara anne nereden bilebilirim ki? Orada olanlar beni de çok şaşırttı. Sanırım Tam ve bizi izliyordu ama görmemişim.
Acaba kim mahvetti?
Hayır Antara anne. Ben yapmadım. Talimatlarına uydum. Yanlış bir şey yapmadım. Lütfen bana inan.
Seni herhangi bir şey için suçladım mı ha? Yapmadım. Bana karşı çıkabilecek kadar cesur değilsin. Bunu yapmış olsaydın şimdiye kadar yapardın. Ya da şimdiye kadar seni öldürmüş olurdum. Rahatla, tamam mı? Bana bırak. Tamam mı?
Tanrı'ya şükür Antar anne bana inandı. Olanlardan benim sorumlu olduğumu öğrenirse eğer beni kesinlikle öldürür. Lakshmi Durga ya da Tanveş'e haber vererek işleri mahvetti. Ama Guddan'ın onurunu kaybetmemiş olması gerçekten çok iyi bir şey. Aksi takdirde kendimi asla affedemezdim. Teşekkür ederim Tanrım.
Git Akşat.
Ben senden uzaklaşmayacağım. Şşş. Her seferinde konuşmak gerekmez Guddan. Bluzunu dikene kadar sakince burada duracaksın.
Senden hiçbir şey istemiyorum.
Senden izin istemiyorum. Sana söylüyorum. Neden yapmayayım? Antara'yla evli değilim. O yaşlı adamla evlenmedim. Ayrılmadık Guddan. Evet, farklarımız var. Bazen gereksiz yere tartışıyoruz. Ama bağımız hala aynı. Çok özel bir bağımız var.
Ve şikayetler de aynı.
Bu eşin olarak görevlerimi yerine getirmemi engellemeyecek. Eşimin bana ihtiyacı var ve hoşuna gitse de gitmese de onun yanında olacağım. Şimdi sessiz kalacaksın ve dediğimi yapacaksın hemen. Hadi. Lütfen Guddan. Lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.